Güney Kore ile Kuzey Kore arasında ne fark var? Aynı toplum, aynı tarih, aynı kültür, aynı din, aynı inanç, aynı mezhep, her şey aynı. Aynı etnisite. Yönetimler çok önemli. İyi bir yönetiminiz yoksa iyi bir ekonominiz olmaz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Katma değer sorununu konuşalım hocam. Katma değer ne demek yani hocam?
Ağırlıkça az, pahaca fazla olan ürünler üretmek. Katma değeri yüksek ürün demek F-16 üretmek demektir. Bilgisayar üretmek demektir mesela. Şöyle bir örnek verelim. Bu daha çarpıcı bir örnek. Şimdi aklıma geldi. Çip, ham maddesi kumdan elde edilen bir malzeme. 1 kilo kumu, kilo olarak kumu satarsanız birkaç senttir herhalde. 1 kilo kum. Onu mesela cama dönüştürür satarsanız birkaç dolardır. Ama çipe dönüştürür satarsanız birkaç bin dolardır. Katma değer bu. Biz ülke olarak bu ülkenin Allah vergisi nimetlerine katma değer adına bir şey katamıyoruz. Tek yaptığımız şey toplayıp toplayıp satmak oluyor çoğu zaman. Çayı torba torba satıyoruz. Fındığı çuval çuval satıyoruz. Kayısıyı kutu kutu satıyoruz. Madenlerimizi kamyon kamyon satıyoruz. Ama elin adamı bunları bizden alıp bizim ton ton kilo kilo sattığımız şeyleri santim santim gram gram işliyor. Katma değerini yükseltiyor. Dünyaya bizim 5 katımıza 10 katımıza satarak çok daha fazlasını kazanıyor. Cefasını biz çekiyoruz, sefasını başkaları sürüyor. Katma değeri bu açıdan önemli.
Peki hocam biz neden başarısızız bu konuda?
Türkiye özellikle AK Parti'nin iyi gittiği dönemlerde ilk 10 yılında yüksek teknoloji geliştirme konusunda belli bir mesafe almıştı. Bizim mesela birim ihracat miktarı her 1 kilogramlık ihracatımızın bedeli ortalama 1,65 dolara kadar çıkmıştı. Bu rakam Almanya'da 5 dolardır, Japonya'da 4 dolardır, Güney Kore'de yaklaşık 3 dolardır, Polonya'da 2 dolardır. Çin'de ki Çin ucuzcu diye bilinir, orada bile şu anda 1,5 doları geçti, 2 dolara yaklaştı. Bizde de 1,65 dolardı 2012-13'lere kadar. Ama maalesef son yıllarda burada geriye gitmeye başladı. Bence bu ciddi bir beka sorunudur yani Türkiye için. Şu anda 1 kilogramlık ortalama ihracatımız, birim yaptığımız ve sattığımız her şeyin ortalama kilogram fiyatı 1 dolar, hatta 0,85 dolara falan inmiş yani. 1 doların bile altında. 1 kilo domates bile yetmiyor sattığınız şeyin ortalaması. Yine AK Parti'nin iyi olduğu dönemde mesela bizim yüksek teknoloji ihracatımız arasındaki yüksek teknoloji ürünü %6,5'a kadar çıkmıştı Türkiye 2012-13'lerde. Her alanda 2013'ten sonra Türkiye'nin her alanda inişe geçtiği bir dönemdir maalesef. Şu anda %3'lerde, 3,5'larda. Oysa bu rakam Avrupa'nın ortalaması %30'un üzerinde. İsrail'de %40 civarında, Güney Kore'de %40 civarı, Amerika hakeza. Birçok ülkede %30'lara aştılar. Biz %3'lerdeyiz yani. Bu ciddi bir beka sorunu. Bu ne anlama geliyor? Sanayi çağını ıskaladığın anlamına geliyor. Sanayi çağını ıskalıyorsanız dijital çağı da, bilgi çağını da ıskalayacaksınız demek. Şu anda Türkiye çok gecikiyor maalesef. Dünya bambaşka bir yere doğru giderken biz nelerle oyalanıyoruz? Neleri konuşuyoruz? Bu anlamda bir sorunumuz var. Yani katma değeri artıramıyoruz. Mesela Türkiye'ye dikkat edin ülkemizde. Dünya çapında böyle iyi olduğumuz alanlara bakın. Bizim böyle insan emeğiyle, insan aklıyla, bilimi kullanarak falan geliştirdiğimiz şeyler değil. Turizmde yerimiz fena değil. Dünyada %3 kadar bir payımız var. Ama bizim yaptığımız şeyler için gelmiyor insanlar çoğu zaman. Buranın güneşine, havasına, suyuna, denizine, doğasına geliyorlar. Mesela Eyfel Kulesi, ben görme fırsatım da olmuştu. Eyfel Kulesi insan yapımı bir üründür ve bugün dünyada en fazla ziyaret edilen birinci destinasyondur. 100 milyon insan yıllık ziyaret ediyormuş. Malatya'dan bir örnek vereyim. Kuru kayısıda dünyada söz sahibiyiz. Dünyaya giden kuru kayısının %70'i buradan gidiyor. Peki bu bizim başarımız mı? Çok öyle gözükmüyor çünkü bu Malatya'nın kayısının bir özelliğinden kaynaklanıyor. Malatya kayısının kuru madde oranı Türkiye'den de farklı, dünyadan da farklı. Malatya'yı dışarıda tutarsak Türkiye ortalaması da dünya ortalaması da kayısının kuru madde oranı %14-15'tir. Malatya'da 25-26. Onun iki katı neredeyse. O da bizim kendi başarımız değil yani. Peki çözüm ne diye sorarsanız bu işin çözümü ne? Bu işin çözümü nereden geçiyor ya da? Bir kere bu işin çözümü katma değeri yüksek bir ekonomiden geçiyor. İcat yapan, keşif yapan, inovasyon yapan bir ekonomiden geçiyor. Bunun için ne gerekiyor? Ciddi bir STEM eğitimi gerekiyor. Nedir STEM? Science, Technology, Engineering, Mathematics. Yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik eğitimi. Peki iyi bir STEM eğitimini nasıl bir eğitim sistemi verir? Eleştirel pedagojiden, özgürlükçü pedagojiden beslenen bir eğitim sistemi verebilir bunu. Okuyan, araştıran, analitik düşünen, evrensel bakış açısı geliştiren, eleştirel bakışı olan böyle bir insan hedefleyen bir eğitim sistemiyle STEM eğitimi verebilirsiniz. Peki böyle bir eğitim sistemini, özgürlükçü bir eğitim sistemi nasıl bir politik sistem verir? Keyfi yönetimlerin, otoriter yönetimlerin olduğu yerde böyle bir eğitim sistemi olmaz. Onun için de politik sisteminizin demokratik olması gerek. Özgürlükçü, katılımcı, çoğulcu bir demokratik sisteminiz olacak. O demokratik sistem özgürlükçü bir eğitim sistemi geliştirecek. O eğitim sistemi iyi bir STEM eğitimi, bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik eğitimi verecek. O eğitimi almış nesil icat, keşif ve inovasyon üretecek, katma değeri yüksek ürünler üretecek ve sizin ekonominizin şekli, formatı, büyüme modeli değişmiş olacak. Bu ülkede bir iş adamı çıkıyor diyor ki ya diyor ben 30 yılda sanayide kazanamadığım parayı 3 yılda diyor inşaatta kazandım. Şimdi bu ülkede siz icat, keşif ve inovasyona insanları yönlendiremezsiniz. Kestirme yoldan zengin olmanın yolları var bu ülkede. İnşaatla mesela. Bir ülke düşünün ki mesela iktidara yakınsanız, yerelde olsun, ulusalda olsun. İktidara yakınsanız tarlanızı arsaya dönüştürebiliyorsunuz. En az 10 kat, 20 kat kazanmış oluyorsunuz bir anda. Bu arsaya dönüştüğünüz tarlanın emsali %0,25 ise onu tutuyorsunuz. Emsalini 1,5-2'ye çıkarıyorsunuz. Bir anda 100 eviniz olacakken 1000 eviniz oluyor. Orada da bir anda zengin olabiliyorsunuz. Bu mümkün oluyorsa bu ülkede, ki bunlar Türkiye'de yapılıyor maalesef. Bu ülkede icat, keşif, inovasyon yapamazsınız.
Peki hocam, Türkiye'de böyle kurumlar var, TÜBİTAK, fen liseleri. Bunlardan en azından yüksek teknolojiye yönelik bir şeyler üretecek gençler çıkmıyor mu?
Bizim gençlerimiz dünyadaki gençlerden geri falan değil. Hatta belki ileri. Bu sizin nasıl bir yönetim anlayışınıza sahip olduğunuzla ilgili. Bir örnek vereyim size. Samsung firmasını duydunuz değil mi? Hatta Güney Kore'ye şöyle bir örnek vereyim. Yani Türkiye'ye bakın, Güney Kore 90'ların başına kadar birbirinin aynısıydı ekonomik olarak. 2000'lerin başında AK Parti iktidara geldiğinde bir miktar Güney Kore öne geçmişti bizde ekonomik olarak. Çok önde değildi yani. Neredeyse yarışa eşit başlamışsınız Güney Kore ile. O da borç alarak büyümeye başlamış. Siz de borç alarak büyümeye başlamışsınız. İnşaatla başlamış önce, siz de inşaatla başlamışsınız. Ama süreçte o ne yapmış, siz ne yapmışsınız?
Ona bakmak lazım. Güney Kore ne yapmış? Güney Kore aldığı paralarla katma değeri yüksek ürünlere yönelmiş. Bu aldığı borçlarla Samsung gibi, Kia gibi, Hyundai gibi, LG gibi küresel markalar üretmiş. Siz ne yapmışsınız? Aldığınız paralarla, borçlarla inşaat yapmışsınız, AVM yapmışsınız, gökdelen yapmışsınız, rezidans yapmışsınız, ülkenin sağına soluna kışlık yazlık saraylar yaptırmışsınız. Elin adamı o kadar küresel markalar üretirken siz bu dönemde bir tane küresel marka çıkaramamışsınız. Türkiye'nin ilk 500 küresel markası arasında tek bir markası yoktur. Dünyanın en iyi 500 üniversitesi arasında tek bir üniversitesi yoktur. Siz nasıl inovasyon, nasıl keşif, nasıl icat yapacaksınız? Ay'a nasıl ineceksiniz? Bunların birçoğu maalesef seçimlere atlatmaya yönelik. Ya bari başarısız olduğunuzu kabul edin yani. Hazreti Adem'le Hazreti Havva hata yaptıklarında ne yapmışlardı? Üstelik onu azmettiren birisi vardı yani. Şeytan azmettirmişti. Ama demediler ki şeytan bizi kandırdı falan. Yani dediler ki ya Rabbi biz nefsimize zulmettik, hata ettik yani bizi affet. Bunlar başarısız oldular hala yok dış güçler bilmem yok şunlar bunlar. Hala 20 yıldır kendilerine oy veren insanları aldatmaya çalışıyorlar. Yani ayıp yani bu kadar ayıp, bu kadar şark kurnazlığı fazla yani. Çuvalladınız, bunu kabul edin yani. Hala uçuyoruz kaçıyoruz masalları anlatıyor. Yok böyle bir şey yani.
Ay'a inilecekmiş hocam.
Ay'a ineceği söyleniyor. Soruyorum ben size, biraz önce de söyledim. Yani dünyanın ilk 500 üniversitesi arasında tek bir üniversiteniz yoksa Ay'a nasıl ineceksiniz? Bugün Ay'a inme hesabı yapan ülkelerin tamamının ilk 500 üniversite arasında 20, 30, 40, 50 tane üniversitesi var. Bugün hayalleri kuranların, hesaplar yapanların 500 küresel marka arasında 30, 40, 50 tane küresel markası var. Bizim bir tane yoktur. Bakın bu halk bu iktidara 20 yıl oy verdi. Bir zamanlar biz de oy verdik, destek olduk. Eyvallah, ilk 10 yıllarda başarılıydı, Allah var. Bunu kabul edin yani, artık sorumluluğu üstlenin. Reşitsiniz, büyüksünüz, çocuk değilsiniz yani. Yaptığınız şeyin, yaptığınız yanlışın, başarısız sonuçlarıyla yüzleşmeyi de öğrenin artık. Gariban insanlarımızı kandırarak, aldatarak hala iktidarda kalma hesabı yapmanın vicdani değil yani, bu insani değil, İslami değil yani. Hani dindar iktidar deniyor ya. Dediniz ya niye bizim fen liselerimiz var, üniversitelerimiz var, bizde niye icatlar, keşifler çıkmıyor? Sorun bizim gençlerimizde, çocuklarımızda, eğitim kurumlarımızda, eğitimcilerimizde değil. Kesin bilgi yani, bunu yayabilirsiniz diyorlar ya. Sorun tamamen nasıl bir yönetim anlayışına sahip olduğunuzla ilgilidir. Eşitlikçi, çoğulcu, katılımcı, demokratik bir yönetiminiz varsa o ülkede bilimde, eğitimde, inovasyonda, keşifte, icatta adeta böyle çiçek açar gibi bir anda patlar yani. Mesela Samsung örneğini şunun için verecektim. 2013 yılında sadece bir firma olan Samsung firmasının 2013 yılında aldığı patent sayısı Türkiye'nin son 50 yılda aldığı patent sayısının iki katı. Bir firmanın aldığı patent sayısı bir ülkenin son 50 yılda aldığı patent sayısının toplamının iki katı. Güney Kore ile bizim aramızda ne fark var? Onlar neyi farklı yapıyorlar? Ya da Güney Kore ile Kuzey Kore arasında ne fark var? Daha katılımcı, bilime, akla daha önem veren bir ülke. Ve bir de devlet başkanlarının süresini, idarelerin, yönetimlerin, iktidarların süresini hukukla ve süreyle sınırlıyorlar. Hukukla da sınırlıyorlar, süreyle de sınırlıyorlar. Bugün Güney Kore'de hiçbir devlet başkanı 5 yıldan fazla görev yapamaz.
Ama Kuzey Kore'de bir diktatör var ve ömür boyu, o da babası da zaten diktatördü, o da onun yerine devam ediyor. Kuzey Kore açlıktan ölüyor, 2000 dolar milli gelirleri var. Sersefil bir ülke. Güney Kore onlarca küresel marka üretmiş, 40 bin dolar milli geliri olan. Aynı toplum, aynı tarih, aynı kültür, aynı din, aynı inanç, aynı mezhep, her şey aynı. Aynı etnisite. Yönetimler çok önemli. İyi bir yönetiminiz yoksa iyi bir ekonominiz olmaz. İyi bir eğitim sisteminiz olmaz. İcat yapan, keşif yapan eğitim kurumlarınız olmaz. Bu kadar açık yani. Teşekkür ederim.